AK Parti Balıkesir Milletvekili Adil Çelik, Bandırma İlçe Başkanı Mehmet Doğan, Bandırma İlçe Teşkilatı üyeleri ve D S İ Bölge Müdürü Nazmi Koçak ile birlikte Doğruca ve Kuş Cenneti Mahallesi'ni ziyaret etti. D S İ tarafından yapılan toplulaştırma çalışmalarının son safhasında arazi yolları tamamlanarak yüz seksen bin dönüm tarım arazisine ulaşım sağlanmış oldu. Doğruca Mahalle Muhtarı Adem Taştekin, yollarımızın acil olarak yapılması ve tarlalarımıza ulaşım sağlanması gerekiyordu. Tarım ve Orman Bakanımız Sayın Bekir Pakdemirli'ye hassasiyeti için çok teşekkür ediyoruz. D S İ Genel Müdürümüz Kaya Bey ve özellikle sürecin en başından itibaren takip eden milletvekillerimiz Adil Çelik ve Yavuz Şubaşı'na köy halkımız adına çok teşekkür ediyorum, dedi. Kuş Cenneti Muhtarı Murat Özgenç, köylerinin dere ıslahı projesinde kalan son iki kilometrelik hattın tamamlanması hususundaki taleplerini iletti. Çelik cevaben, Kuş Cenneti mahallemizin ihtiyaçlarından olan dere ıslahı konusunda mahallelilerimiz ile görüştük, ıslah projesinde ihale aşaması devam ediyor, maalesef şikayet nedeniyle süreç uzamış durumda. Mecburen yasal prosedürü takip etmemiz gerekiyor. Proje tamamlanana kadar çıkacak sorunları D S İ ekiplerimiz çözüme kavuşturacak, dedi. Çelik, Kavun Diyarı Yeşilçomlu mahallemizi ziyaret ettik, mahalle halkımız ile hasbihal ettik. Köylümüzün, çiftçimizin binbir emekle yetiştirdiği kavunları tarlalarda inceleme fırsatımız oldu. Üreticilerimizin ilettiği sorunları not aldık, istişare ettiğimiz sorunları çözüme kavuşturmak adına gerekli çalışmaları yapacağız. Tüm üretici kardeşlerimize hayırlı ve bol kazançlar diliyor, ikramları için teşekkür ediyorum, dedi. Milletvekili Çelik ve AK Parti Bandırma Teşkilatı'ndan oluşan heyet, daha sonra şehrimizin önemli firmalarından Altıntaş ailesine ait yapımı devam eden klinker, çimento tesisini ziyaret ettiler. Çelik, bölgenin önemli fabrikalarından biri olan Altın Beton Çimento Fabrikası'nı ziyaret ederek, fabrikanın mevcut çalışmaları ve sektörün durumu hakkında yerinde bilgi aldık. İşletme hizmete girdiğinde bölgenin önemli bir ihtiyacını karşılayacak. Ayrıca altı adet filtre tesisi ile çevreye saygılı bir işletme olacak. Bu vesileyle şehrimizin ve bölgenin istihdamına katkı sağlayan tüm işletmelerimize teşekkür ediyor, kendilerine hayırlı ve bol kazançlar diliyorum, dedi. Milletvekili Çelik ve AK Parti heyeti, son olarak Edincik Mahallesi'nde, mahalle muhtarı Kamil Er Yılmaz ve mahallelilerle bir araya geldi. Mahalle halkı Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nden irtibat bürosu kurulmasını, su ve kanalizasyon hatlarının yenilenmesini ve doğalgaz kapsamının genişletilmesini talep ettiler. Çelik, Bandırma mesaimizin son durağı, Edincik mahallemiz oldu.
Muhtarımız Kamil Er Yılmaz ve hemşehrilerimizle çay eşliğinde hasbihal etme fırsatı bulduk. Bize ilettikleri sorunlarını not aldık. Hem Büyükşehir Belediyesi hem Enerji Bakanlığı nezdinde gerekli girişimleri yaparak ihtiyaçlara cevap vermeye çalışacağız. Değerli hemşehrilerimize ikramları, hoş sohbetleri ve misafirperverlikleri için teşekkür ediyor, sağlıklı ve mutlu günler diliyorum, dedi.